Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir oyunla karşınızdayım abi. Oyunumuz CatsandDoggs oyunumuz. Arkadaşlar şu oyunda öyle şöyle bir şey var. Yani oyunda STEPN NFT'si şey oyunu gibi şöyle düşünün. Yürüyerek para kazanıyorsunuz fakat bunun tek farkı köpekleriniz veyahut da kediniz artık neyiniz varsa onları gezdirerek para kazanıyorsunuz. Öyle bir sistem var. Onun dışında ama farklı mini oyunlar da var. Yani sadece yürüyerek oyun kazanamayacağınız, yani daha doğrusu coin kazanamayacağınız bir oyun değil arkadaşlar bu. Oyunumuzun temel amacı daha sürdürülebilirlik olması, sürdürülebilir olması daha doğrusu. Uzun vadede kazandıracaklarını düşünüyorlar. Yani bilmiyorum artık ne olur ne biter. Bunları zaten detaylı bir şekilde bakacağız hepimiz. Oyunumuzun ana sayfası bu şekilde Cats and Dogs diye kediler ve köpekler. Sayfaya hoş geldiniz. Ondan sonra hatta şöyle bir Türkçe şeyini alalım. Kazanmak için birleştir, evcil hayvanınıza iyi bakın ve onu sevin. Kazanmak için taşı konsepti ve köpek veya kedinize yürüyüşe çıkın. Bunlardan zaten bahsetmiştim oyun videoya girer girmez. Evcil hayvanınızı paylaşmanız için değerli bir vade, herkes için bir fırsat. Ya buralar açıkçası çok önemli kısımlar değil. Zaten white paper'dan daha detaylı bir şekilde bakacağız. Bunları büyüteceksiniz, yani büyüyecekler ve gelir elde edecekler. Daha fazla kazanmak için günlük mini oyunları oynarsanız daha fazla etkileşim, daha doğrusu hayvanınızla etkileşim kuracaksınız ve size bu daha çok gelir sağlayacaktır. En iyi arkadaşınız olarak da sürekli kedi veyahut da köpekleriniz diye de önemli bildirmişler.
Once upon a time, somebody told me,
Şuradan videoyu da izleyelim abi.
best friends never forget.
Ya kısa bir 30 saniyelik bir fragman yapmışlar. En iyi arkadaşınız unutmayın ki köpeklerdir veyahut da kedilerdir. Yani ikisinden biridir gibisinden bir duyuru yapıyorlar.
I will be always for you, me,
Bunlarla oyun oynayarak ne bileyim gezdirebilirsiniz.
and you.
Ufak mini oyunlar oynayabilirsiniz. Ve de gelir sağlayabilirsiniz. En iyi arkadaşınız ben ve sen gibisinden bir duyuru yapmışlar. Burada da evrensel kripto oyunları kediler ve köpekler tüm izleyiciler için erişebilir durumdadır. Mini oyunlar sizi bekliyor, maceralar sizi bekliyor. NFT'lerden köpekte sanırım 6 ya da 8 tane olması lazım. Kedide de büyük ihtimal ondan olması lazım. Fakat şu anda birer tane kullanımda var. Yani öyle hepsini bir anda şey yapmamışlar. Çıkartmamışlar. Şu an yapım aşamasında büyük ihtimal olduğunu düşünüyorum. Herkesin birlikte oynayıp da kazanabileceği şey. Bu da STEPN uygulaması gibi. Burada mesela bir tane köpeğiniz var diyelim. Burada canı, enerjisi ve de köpeğin sağlık durumu sanırsam. Yanlış bilmiyorsam eğer. Burada gözüküyor. Start diyerek şeye başlıyorsunuz, yürüyüşe başlıyorsunuz. Kaç dakikadır yürüdüğünüz, kilometrede ne kadar hızda gittiğiniz ve de kaç adım attığınız gözüküyor arkadaşlar burada. Burada ondan sonra mesela burayı başladınız diyelim. Burada şöyle bir ekran geliyor. 4 kilometre koşmanız gerektiğinizden <laughs> bahsediyor. Yani mesela ne bileyim 10 hızıyla gidiyorsanız bir 20 ile falan gitseniz kabul olur diye düşünüyorum. Köpek mesela 6677 adım atmış. Saatte de 9.2 kilometre hızla gitmiş ve de 26 dakika boyunca gitmişsiniz. Zaten yandakinin aynısı diye düşünüyorum. Aynen. Bu sizin adımınız, bu da köpeğinizin adımı. Yani siz ne kadar yürürseniz köpek de o kadar yürüyor. Dediğim gibi köpekte 6 tane NFT'miz var arkadaşlar. Şu an sadece bu aktif kullanılabiliyor. Buraya geldiğimde bu arada gözünü kapatıyor, onu fark ettim. Burada da şey turuncu, yeşil, mor, kırmızı, sarı ve de açık mavi olarak 6 farklı NFT'miz var. Burada kurucularından bahsediyor. Oyunun CEO'su, marketi, business, be ne motormuş arkadaş. Business'ı ve de Creative Director'ından bahsediyor. Burada baya bir fazla insan var açıkçası. Ya toplamda 3 sayfa, sayfada 3 taneden 12 tane kurucumuz var. Ya bu da böyle bir oyun için gerçekten fazla. Gerçi her oyun için fazla. Çünkü normalde en fazla 4, hadi bilemedin 6 tane falan olur. Hadi bilemedin 8 tane olsun yani, bunda 12 tane var. QR2'de yani ikinci yarıda landing web site, pick deck, deste seçimi web sitesi, white paper, launch of official channels, teaser video, bunların çoğunu zaten tamamlamışlar. Hatta şu web sitenin şeyi var. Deste seçiminden kastı ne bilmiyorum ama şu anda beta testinde oynayabiliyoruz oyunu. White paper hazır. Launch of Channels bu hazır değil sanırım. Ya beta aşamasında oynayabiliyoruz oyunu. Teaser video da hazır. Send Strategic Sale of Pet Token. Pet tokenleri geleceğinden bahsediyor. Launchpad'in açıklamasını yapacaklar, anonsunu yapacaklar. Sonunda oyunun startını verecekler sanırım. Launch of the Game, TGE, yani TGE'nin olduğunu bilmiyorum. Büyük ihtimal token falandır diye düşünüyorum ama QR4'te köpeklerin yani evcil hayvanların rankı gözükecek. Up for Go Work yani yürü şeyde telefonda uygulaması olacak. Yürüyerek para kazanabileceksiniz. Ondan sonra yeni yarışların kilidi açılacak. QR1'de 2023'te de land sistemi, Cosmetic of Pet yani ne bileyim böyle skinler gelecek hayvanlara. Ne bileyim belki yüzük müzük gelir, tasma gelir, kıyafet gelir, o tarz şeyler gelir. Sonra görevler ve challenge'lar geleceğinden bahsediyor. Burada partnerlerden bahsetmiş. Gerçekten çok fazla bir partner var. Yani ama aralarından yani önemli diyebileceğim çok fazla partner yok açıkçası. 6, 12, 18, 24, 30, 31 tane partnerleri var. 31 olması da bir farklı bir şey açıkçası. <laughs> Yani dalga geçmiyorlardır inşallah. Token ekonomisi ve de white paper'a bakacağız az sonra. Burada da Telegram, Discord ve Twitter'ları, bunları zaten bahsedeceğiz. Hepsini açıklama kısmına koyacağım. Katılabilirsiniz oradan.
Onun dışında oyunun görünümü falan buradan hepsine tek tek baktık. Yol haritası falan buradan white şey en son burada şimdi oyna deriz. Hatta bu şöyle arka planda kalsın. Bu arada Unity ile keşif yapılmış bir oyun. Şuradan sesleri kapayalım. Oynayacağımız zaman tekrardan geri dönüş sağlarız. Burada açıkçası ana sayfada yani oyunun ne işe yaradığını pek bir önemi yok. Biliyorsunuz genelde işte yok şu için yaptık, bu işe yarayacağız falan filan genel. Yani boş muhabbet oluyor açıkçası. Yani o yüzden boş yere şeyinizi zamanınızı çalmayın. Bizim burada önemli olan şurada pazar strateji olabilir. Mesela nasıl diyeyim size, mevcut piyasa herhangi bir tane yani bizim istediğimiz hoş deneyimler. Yani güzel vakit geçirmek oyunda. Yani aslında para kazanmak. Yani hoş deneyimden kastı para kazanmamız yani. Optimize edilmemiş oyunlar, kullanıcı dostu olmayan temalar, orijinal olmayan içerikler. Yani oyun oynayarak güzel vakit geçirmediğimizden falan bahsediyor. Bu blockchain üzerinden tanıştırmak üzere özel hazırlanmış sağlıklı bir deneyimdir. Açıkçası yani çok da fazla bir şey vermedi. Güvenli yatırımlar önemlisi bu. Oyunların çoğu iç ekonomilerini verimli bir şekilde entegre etmez. Bu yani oyunun yaptıkları ise kediler, kedi ve köpek ekonomisinin profesyonel yönetimi, simülasyon ve yazılımın kullanımı ve sektördeki en iyilerin istihdamı yoluyla demiş ama da doğru düzgün bir açıklama yapmamışlar açıkçası. Dolandırılmaktan kaçınmak, uzun vadeli belirleyici olman geçici olan destekçi projeler, açık iletişim ve sorumluluğa sahip topluluğuyla yakından temas halinde ve anlayışlı kararlı bir proje demiş. Yani açıkçası ya kediler ve köpeklerin çözümlerinde buradan bahsetmişler ama açıkçası böyle çok fazla detaylı bir şey de sunmamışlar diye düşünüyorum. Oyunun değerlemesinde pet tokenimiz var arkadaşlar. Küçük oyunlar var. Frisbee yakalamak. Bunu şu an oynayabiliyoruz. Zaten az sonra açacağım, beraber oynayacağız. Ondan sonra cazibe yarışması şurada. Burada mesela stick neydi? Çubuk kullanması. Buna çubuk özelliğini vermişler. Buna paw, buna grid, hepsine farklı özellikler vermişler. Engelli yarış diye bir tane oyunumuz var. Bunda da bahis yapmaktadır diyor ama bu menü oyuncular kaçırmak için belli bir miktarda bahis yapmaktadır. Evcil hayvan engelleri ve bezelsiz. Ya bu şey bir tane parkur olacak. Aralarda işte engeller olacak. Orada bahis yapma bildiğin yani 3.5 altı 3 üstü falan, ne bileyim işte Fenerbahçe GS maçında GS kazanır demek gibi bir şey yani bahis yapacağız büyük ihtimal. En iyisinin en iyi olmanın ödülleri burada. Evcil hayvan küresel evcil hayvan sıralamasına sayılacak evcil hayvan puanları kazanacaktır. Her ay bir kez evcil hayvan sıralaması kapanırken en iyi evcil hayvanlar sahipleri özel ödüller alacağından bahsediyor. Onun dışında şunları kapatalım. Token ekonomiye bakalım. Ondan sonra da oyunumuzu oynayalım. Ondan sonra zaten kapanışa geliriz. Seed sale 30.000 all allocation price 0.006. Şuradan sağa geç çekemiyor muyuz ha?
Minimum per investor 40 bin ile 120 bin dolar arasında olacağını bahsediyor. Total 11 tane, total supply %3'lük, total raise 180 bin dolar. TG'nin ne olduğunu biliyorum, Cliff'in olduğunu bilmiyorum. Per month after cliff %10'luk. Tokens de 2400, 2 milyon 400 bindir diye büyük ihtimal düşünüyorum şeyi. Aylık geliri. Bunların hepsinin şu Seed Sale'den gelecek. Yani şuradan arkadaşlar, onu da hemen gösterelim. Onu da unutmadan. Neredeydi o? Burada arazi tüyleri artık o kadar alıştık ki. Türlerinden bahsediyor. Ortak seviye mesela el değmemiş. Ya burada şöyle bir şey var arkadaşlar. %20'lik mesela sizin bir araziniz varsa %20 oraya gönderirseniz, başka ya da başka biri gönderirse sizin aranıza %20 komisyon alacaksınız oradan. Buraya arazileri yükseltebiliyorsunuz. Oyun içi muhtemelen coin'le falan yükselteceksiniz. Onlardan bahsediyor kısa özeti açıkçası. 3 tane de farklı arazimiz var. Cennet tarlası, güneşli cayır ve de el değmemiş doğa olarak. Bu token ekonomide ondan bahsediyor. Yani bu az önce dedik ya, token ekonomisinde şeyler vardı. Şu ekran bir gelsin. Şurada 30.000 seed sale, yani seed satışından 30.000 token gelecek. Stratejik sale'den 30.000, public sale'den de 45.000 gelecek. Toplamda 105.000'lik bir satış olacak. Şu en sağda token toplamda 12.150 binlik aylık token girişinden bahsediyor. Token adı Pecan Cross Chain üzerinde Unity, token type utility, toplamda market cap'i 218.700 dolarlık bir market cap'i olacağından bahsediyor. Listing yani marketteki price'ı <clears throat> başlangıç fiyatı 0.018 olacağından bahsediyor. Durum olarak bu. Oyunumuz bu. Şöyle oyunumuzun sesini vereyim abi. Oyuna ya bunları direkt boş geçiyorum abi. Köpeğini seçin. Şurada köpek veya da kedi seçebilirsiniz. Şu an kedi seçemiyorsunuz. Ben köpek olarak da sadece Golden Retriever var. Buradan başlat diyorum. Female, erkek, kadın, şey kadın veya da erkek, hani ne olacağınızı cinsiyetini seçin diyor. Buradan köpeğinize adını verebiliyorsunuz. Klasik tacı falan Türkiye'den çıkacağını düşünüyorum açıkçası. Türkiye'den tacı falan çıkacağını. Buradan abi köpeği besleyebiliyorsunuz. Tak mesela köpeğe şey heyecan geldi. Bak şu an üzgün, bak mutlu oldu. Şerefsiz görüyorum. Yedikçe mutlu oluyor. 200 token veriyoruz abi. Şuradan da yemeğini besledim. Hepsini fullledik abi. Şurada daily income'da 2500'lük pet coin'lik şeyimiz var. Mesela 600 600 1200'lük harcadık. Toplamda 1300'lük ekstra cebimizde kalacak bir şekilde ayarlamışlar. Go out ve play diyoruz. Yani dışarı çık ve oyna. Start diyoruz. Sonra bu şeylere vurma. Neydi bu tabelalara vurma. Böyle şey yapıyoruz.
Aslında basit bir şey ve de toplamda 30 saniye sürüyor. Sağ üstte zaten saniyesi gözüküyor. Sol üstte de topladığımız point gözüküyor arkadaşlar. Toplamda 675 toplamışız. 805. Toplamda 135 topluyor ama bu sürekli değişiyor. Yani 1300 130 topluyor, 140 topluyor. Mesela az önce 160 topladı. Vuramadık galiba dedik. Vurduk, 1652, 2200. Ya bu her point acaba şey mi? Point daha doğrusu. Oradaki az önce topluyorduk ya. O şey mi acaba diye düşünüyorum açıkçası. Hatta şu oyun bitsin gösterelim. Continue <laughs> diyorum. Ondan sonra burada ben mesela 2000 3500 topladım ya. O büyük ihtimal şu diye düşünüyorum. Bu enerjileri fullledik. Şunları 4'te kalmamız var. Bunların hepsi yani şu an oyun oynadık diye köpeğimizin enerjisi full arkadaşlar. Go out dersek yine aynı oyun oynayacağız. Ben ama böyle bir şey yapmayacağım. Boş yere zaman kaybetmeyelim diyerekten. Çünkü 30 saniye sürüyor. Ya gerçekten de oyun sarıyor bu arada. Yani küçükken oynadık, 30 saniye sürüyor ki neyse çok fazla uzatmayalım. Dediğim gibi oyunumuz bu şekilde arkadaşlar. Bütün Discord, ne bileyim Telegram, Twitter, bütün açık şeylerine, linklerini açıklama kısmına bırakıyorum. Eğer oynamak isterseniz diyerekten. Videomuz bu kadardı. Eğer video beğendiyseniz kanala eğer hala abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.